Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hareketli günlerden geçiyoruz. Hep böyle başlıyorum ama gerçekten hareketli günler geçiriyoruz. Asgari ücreti öğrendik. Şimdi E Y T tekrar gündemde ve e, pazartesi günü E Y T ile ilgili kabinede bir görüşmenin yapılmasını ve son şeklinin verilmesini de bekliyoruz. Tabii belki bir açıklamada olabilir kabine sonrasında ama Ocak ayı itibariyle E Y T yasasında çıkmasını bekliyoruz. Bir yandan da ocağın üçüne kilitlenmiş durumdayız. Aşağı yukarı on dört milyon emeklimiz, dört beş milyon kamu çalışanı, bir milyona yakın sosyal yardım alanlar ve tabii bu arada emekli olacak iki milyon E Y T'li de üç Ocak'ta açıklanacak olan enflasyon verisini çok merak ediyor. Neden? Çünkü üç Ocak'ta açıklanacak olan enflasyon verisi emeklilerin ve memurların e, zam oranlarını da belli edecek. iki bin yirmi üçün ilk altı ay için yapılacak zam oranı ortaya çıkmış olacak. Tabii bir toplu sözleşme oranı var memurlar ve memur emekliler için ki yüzde sekiz. E, bunun dışında enflasyon farkı oluşmuş olacak. Tabii burada bugün biraz bu taban maaşı konuşmak istiyorum. E, biliyorsunuz Temmuz ayında taban maaş, yani S S K ve Bağkur'ların alacakları en düşük maaş üç bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. E, yapılan enflasyon artışı eklendikten sonra bu rakamın altında kalan maaşlar da seyyanen artışıyla üç bin beş yüz liraya tamamlanmıştı. Tabii e, maaşlar, en düşük maaşlar üç bin beş yüz liraya çıkartıldığı tarihte asgari ücret ise beş bin beş yüz liraya çıkmıştı. Şimdi asgari ücrete yüzde elli dört nokta yedilik bir artış yapılarak sekiz bin beş yüz liraya çıkartıldı. Tabii bu taban maaşında arttırılması söz konusu, bir yandan da emekliye ve memura tabii enflasyonun üzerinde bir refah payı verilmesi de söz konusu. Ama öncelikli biraz taban maaş ve asgari ücret ilişkisine bir bakalım. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yılında ilk kez Asgari Ücret Tespit Komisyonu Haziran ayında da toplanarak ikinci bir asgari ücret belirledi ve asgari ücreti beş bin beş yüz liraya çıkarttı. Yılbaşında yüzde ellinin üzerinde bir artış olmuştu. Temmuz'da da yüzde otuza yakın bir artış oldu. E, tabii bu noktada emeklilerin en düşük maaşı da üç bin beş yüz liraya çıkartılmış oldu. Şimdi bu ikisi arasındaki ilişkiye şöyle bir baktığımız zaman beş bin beş yüz liranın yüzde altmış üçü kadar bir emekli taban maaşı ortaya çıkmış oldu. Yani üç bin beş yüz lira aslında beş bin beş yüz liranın yüzde altmış üçü oluyor. Peki şimdi geldiğimiz noktada beş bin beş yüz liraya ne kadar artış yapıldı? Ona bakalım. yüzde elli dört nokta yedilik bir artış yapılarak sekiz bin beş yüz liraya çıkartılmış oldu. Ee, en düşük işçi maaşı. Peki en düşük emekli maaşı Temmuz'da e, en düşük işçi maaşının yüzde kaçıydı? Yüzde altmış üçü. Şimdi de sekiz bin beş yüz liranın yüzde altmış üçüne baktığımız zaman beş bin üç yüz elli beş lira civarında bir rakam ortaya çıkıyor. Peki üç bin beş yüz lirayı yüzde elli dört nokta yedi arttırırsak beş bin dört yüz on dört lira civarında bir rakam ortaya çıkıyor. Öyle gözüküyor ki bu ilişki devam ederse, yani en düşük işçi maaşıyla en düşük emekli maaşı artışları aynı oranda yapılırsa, e, emeklilerin en düşük maaşı da üç bin beş yüz liradan beş bin liranın üzerine, yani beş bin beş yüz liraya yakın bir rakama getirilebilir. Tabii bu noktada en düşük emekli maaşının en düşük işçi maaşına, yani asgari ücrete eşitlenmesi talepleri de var. Tabii bu noktada e, bu seviyeye çekildiği zaman, mesela en düşük emekli maaşı sekiz bin beş yüz liraya çekildiği zaman şu anda altı bin lira alan, yedi bin lira alan, beş bin lira alan, dört bin lira alan neyse çok sayıda emeklinin maaşında da ciddi bir seyyanen artış söz konusu olacak. Ama bu arada tabii atıyorum mesela dokuz bin lira alan emeklinin maaşını da e, bu oranda arttırmadığınız zaman orada bir haksızlık ortaya çıkabilir. Ancak böyle talepler de var. Tabii bunlar da değerlendirilecektir. E, çünkü üç Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamları sonrası hem S S K ve Bağkur emeklilerinin hem de memurların ve memur emeklilerinin artış oranları ortaya çıkmış olacak ki biz e, önceki videoda da o hesaplamaları yapmıştık. Yıl sonu beklentilerine göre yüzde yirmiler civarında bir altı aylık enflasyon ortaya çıkıyor. Tabii bunun üstüne on puanlık, on beş puanlık refah payı gelebilir demiştik. Bu refah payı belirlenme e, çalışması ise üç Ocak'ta yapılacak e, açıklama sonrasında olacak. E, dolayısıyla hem Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamalarında da olduğu gibi enflasyonun üzerinde bir artışın olacağı e, buradan anlaşılıyor ve refah payı gelecek. Tabii önemli olan burada bu taban maaşın yukarı çekilmesi. Taban maaşı ne kadar yukarı çekilirse diğer emeklilerin maaşları da o kadar yukarı çekilir e, diye düşünüyoruz. Çünkü burada yapılacak seyyanen artış diğerlerini de yukarı çekecek ve onlara da seyyanen artış imkanı getirecektir. E, burada eğer ölçü asgari ücrete yapılan artış olursa ki e, emekliler açısından baktığınız zaman yine enflasyonun üzerinde bir artış söz konusu olabilir. Bildiğiniz gibi S S K ve Bağkur emeklileri altı aylık enflasyon kaç çıkarsa o oranda artış alıyorlar. Memurlar ve memur emeklileri ise toplu sözleşmenin üzerine bir önceki zamdan oluşan fark alıyorlar ki bu sene yüzde sekizlik bir toplu sözleşme artışı olacak. Temmuz'da da yüzde yedi olmuştu. yüzde yedinin üzerinde oluşan her enflasyon yüzde sekize eklenecek. Burada tabii bu yüzde sekizin arttırılması da söz konusu olabilir ki Ocak'ta biliyorsunuz yüzde beşti e, toplu sözleşme artışı, o yedi buçuğa çıkartılmıştı. Şimdi memurlar ve memur emeklilerinin artışları Bir başka kesimi de ilgilendiriyor. O kesim ise sosyal yardım alanlar. Sosyal yardımlar yani altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı, evde bakım parası, bütün bunlar memur ve memur emeklilerine gelecek zam nispetinde arttırılıyor. Aynı zamanda yine memurlara ve memur emeklilerine gelecek zam oranı asgari ücret tavanında, kıdem tavanını da yukarıya çıkartıyor. Kıdem tazminatı tavanını. Dolayısıyla orada farklı yerlere de etkisi olan bir orandan bahsediyoruz. O yüzden de hem memur emeklilerini hem memurları hem de diğer kesimleri ilgilendiren bir oran olacak. üç Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamı sonrası bu refah payını çok konuşacağız. Öyle gözüküyor. Zaten değerlendirme de orada çıkacak rakama göre olacak. Evet, S S K ve Bağkur emeklileri için yapılacak taban maaş artışı ve oransal maaş artışları E Y T'li arkadaşları da yakından ilgilendiriyor. Netice itibariyle onlar da emeklilik imkanına kavuştuktan sonra bu Ocak'ta yapılacak artışlardan faydalanacaklar. Birçok E Y T'li arkadaş e, sınırda primi var. Yani beş bin günü ancak tamamlıyor ve bir kısmı, büyük kısmı da asgari ücretle çalışmış. O yüzden onlar taban maaşa yakın oldukları için bu taban maaş artışından e, ciddi oranda etkilenmiş olacaklar. Maaşları bir anda yükselmiş olacak. E tabi oransal artış yani enflasyon artışı da onları ilgilendiriyor. Maaşları Ocak ayında artırılacak e, ki Ocak'ta başvuru yaparlarsa e, Şubat birden itibaren maaşları hesaplanmaya başlayacak ki onlar da bu zamlardan faydalanacaklar. E, tabii e, bekliyoruz E Y T'nin şartları ne olur ne biter onu da göreceğiz. Evet, hem emeklilerin taban maaşları hem de emekli maaş artış oranlarını üç Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamından sonra e, öğreneceğiz e, ve bu rakam açıklandıktan sonra ne kadar refah payı geleceği, taban maaşının nereye çıkartılacağını e, değerlendirecek hükümette. Ama biz işte eldeki verilerle bir hesaplama yaptık. E, bakalım üç Ocak'ta neler değişecek? Zaten e, o rakamlar açıklandıktan sonra tekrar değerlendirme yaparız diyelim. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.